Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Uzun zaman sonra kemik kırma oyunu oynayacağız. Ha. Hiç kemiğim kırılmadı ya. Çok kötü oldu bu. Biraz hastayım. Sesim çıkmıyor olabilir. <clears throat> Şuradan atlayacağım. Taşları atlarsak daha iyi kalır inşallah. Evet. Hadi bakalım şimdi şurada bir şey yapacaktık. Heh. Hadi be, olmamış. Evet, bütün kemiklerimizi kırmaya çalışacağız. Hayata tutunan noob. Evet, az sonra ikinci seviye olunca o yapacağımız şeyi göstereceğim sizlerle beraber. Evet, şimdi oldu. Şimdi tamam. Evet, yapacağımız şey buydu. Taşa düşersek fena kalacağız. 42 78, 78. Evet, fena değil. Of. Ayaklarımız kırılmış, kaburgamız kırılmış, her yerimiz kırılmış. Şu ağaca boylamaya çalışacak. Evet, şöyle.
Hadi be. Hadi tam kafayı. Olmadı be. Hadi dostum. Atla. Atla. Gel buraya. Atla. Aa. Of. Belimiz kırıldı ya. Yalnız arkayı falan göstermiyor ya. O sıkıntı. Of, o nasıl bir düşüş ya. Sızmış olan noob. Kafa gitti. Sana kafa gitti. Hoppala, tatile geldim noob. Kalk da biraz yürü ya. Allah Allah. Şu haritayı bir değiştirek ya. Evet. Bir kıt daha üstüne çıktık. Şimdi. Oha oha. Yani mesela ben bu tam böyle düşsem benim bir kemiğim kırılmaz. Bütün kemiğim kırılır. Hata var. Kalk dostum. Arkadaşlar daha iyi video atmaya çalışacağım. Burada bitiriyoruz. Biliyorum çok kısa oldu ama aşağıdan kanalıma abone olarak bir de like atarak beni destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın ve bay.